Merhaba arkadaşlar. Dur. Bugün sizlerle beraber bomba oyununa devam ediyoruz.
Evet, üçüncü bölümden devam ki.
Evet. Hızlıca girdim. Direkt bombayı açtım önüme. Bekle bakalım ne geldi. üç dakika bir süremiz var. üç tane hata yapma hakkımız var. Üçüncüde patlıyoruz yani. Ama ne var galiba?
Tamam.
Ne var bilmiyorum. Heh. Şimdi ekranda sayı yazıyor. Gel oraya. dört yazıyor.
dört yazıyor.
Evet.
Geliyorum. Ee, dördüncü sıradaki tuşa bas.
bir yazıyor.
dört etiketli tuşa bas.
dört yazıyor.
dört etiketli tuşa bas.
üç yazıyor.
İkinci aşamada bastığında aynı sıradaki tuşa bas.
Dördüncüye. Kaç yazıyor? Neyse bir yazıyor.
Birinci aşamada bastığında aynı etiketteki tuş.
Tamam, bu tamam. Şimdi ekranda diyor ki yazıyor.
Ekranda diyor ki yazıyor. Ha şey. Ee, diyor ki. Diyor ki, diyor ki, diyor ki. Nerede? Bulamıyorum ki. Diyor ki.
Hadi hadi.
En alt sağda ne yazıyor?
Sol.
Sol. Sol. Sağ, sol, birinci, hayır, orta.
Tamam tamam. Sol ya hani <laughs> yani. Sağ sol. Dur.
Dur. En alt solda ne yazıyor?
Sen.
Sen. Sen. Tabii, acaba, gözükmüyor, yok, sıradaki.
Hayır hayır bekle dur. Bir yanlışımız var. Hani yazıyor ekranda.
Ne? Ya abi. <laughs> Hani yaz.
Yanlışına bastın da yanlışına tıkladı ya. İzlersin kayıttan.
Hani yazıyor. Nerede hani? Hani hani en en üst solda ne yazıyor? En üst sol.
Boş. Boş.
Boş.
Boş yazıyor bak.
Bekle, sağ, tamam, orta, boş.
Tamam tamam bekle dur yaptım. Ee, neden yazıyor?
En alt solda ne yazıyor?
Ne?
Ne? Ih, ne, sol, hiçbir şey.
Ih ama ıh oldu, ıh vardı burada. Hayır.
Aman soru işareti demediysen yanlıştır.
Oo abi soru işareti yoktu ki zaten. Niye yazıyor ekranda?
Niye yazıyor ekranda?
Hadi hadi hızlı.
En, en alt sağın bir üstüne ne yazıyor?
Evet.
Tamam, sağ, ıh, orta, birinci, ne, bas, hazır, hiçbir şey, evet, sol. Niye patlattın bombayı?
Ben patlatmadım. Sen ıh deyince ben ıh'a basıyorum. Ih olmuyor. Ih dediğin kaç H ile ıh? üç H ile ıh değil mi?
üç elli.
E tamam üç H ile ıh işte.
üç, üç.
Başında ıh var. Sonunda da üç tane H var işte peş peşe.
Bakacağız artık. Kayıttan bakacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz işte rezillik.
Ya YouTube halkı gerekli cevabı lütfen versin yani. Ih diyor oradan ben basıyorum olmuyor abi.
<laughs> Ya bakacağız hadi gir gir hadi.
Ha, gel şuraya. Harita var harita. Gel haritaya.
Geldim haritaya.
Şimdi yeşillerin yerini söylüyorum bak. Yuvarlakların yerini.
Sen kendi yerini bana bir söyle bak.
Benim yerim neresi biliyor musun? En sağ üstün
Bir dakika. En sağ üstün.
bir altı.
En sağ üstün bir altı.
Evet.
Tamam.
Ve
Ee, yeşil, kırmızı nerede?
kırmızı da nerede biliyor musun? En sol altın
He.
bir üstü de o.
Yeşil de senin iki altında mı?
Hayır. Ee, benim sana hani dedim ya en sağ hemen en sol altın bir üstü. Orada hem yeşil var hem kırmızı var. Tamam mı? Yani kırmızı yeşilin içinde. Ee, evet.
Kırmızı yeşilin içinde.
Şimdi diğer yeşili söylüyorum.
Yani üçüncü sıra en alt sağdan üçüncü sıra en üst sağdan.
Hayır.
Üçüncü alta doğru üçüncü mü?
Hayır hayır bak. Hayır beni bir dinler misin? Solun en sağ sol altın bir üstünde yeşil var.
He.
Yuvarlak.
Ya onu sormuyorum. Sen neredesin sen?
Ben neredeyim biliyor musun? En sağ üstün bir altındayım. Oğlum söyledim ya ya.
Ya orada yok işte. Yeşilin içinde değilsin o zaman sen.
Yeşilin içinde değilim zaten.
Yeşil nerede?
Yeşil nerede biliyor musun? Ben hani en sağ altın bir altındayım ya. En sağ üstün bir altındayım ya.
He.
Benden sola doğru üç basamak gidince yeşile ulaşıyorsun. Bir buçuk dakikamız kaldı. Daha iki tane daha var. Hadi.
Tamam yukarı çık.
Tamam.
İki tane sola gel.
Geldim.
İki tane daha gel.
Evet.
İki tane aşağı in.
Evet.
Sola dön.
Evet.
Aşağı in aşağı in.
Tamam. Burası tamam. Şimdi şekillerimiz var. Gel şekillere. İşte Euro'nun ters dönmüş hali.
Geldim.
Üstünde iki tane göz var.
Tamam. Tamam.
Ee, ters dönmüş dokuz demiştik ya geçen gün. O var. Ee, şişman adam var. Bir de şey dirgen var.
Tamam. Altı.
Evet.
E.
Evet.
Dirgen şişman adam.
Tamam. Şimdi renk paletimiz var. Sarı yanıp sönüyor.
Sesli harf var mı?
Hemen bakıyorum. Yok. Yok. Sesli harf yok.
Ee, kırmızı mı yanıyor dedin?
Sarı, sarı, sarı.
Kırmızı.
Evet. Ve sarı kırmızı yanıyor.
Kırmızı mavi.
Sarı, kırmızı, yeşil.
Kırmızı mavi yeşil.
Sarı, kırmızı, ma- yeşil, mavi.
Sarı, kırmızı, yeşil, mavi mi?
Yaptım. Allah kahretmesin, yaptım. İşte bu. İşte bu. Abi ben baştan söyleyeyim. Bak burayı izlemen lazım. Burayı izlemen lazım. Yani
Tamam bakarız bakarız. Hadi hadi hızlı. Bir tane daha yapalım.
of, üç saniye kaldı. üç saniye. Paslanmışız ama. Evet. Giz
Yok ha.
direkt girdim. Baba. Direkt hemen hızlı hızlı girdim.
Kaç tane modül var? Bari onları söyleyeydin ya.
Galiba beş modül var. üç dakika vaktimiz var. Yok, tam tersi. üç modül var ama frekans var. Nane yedik.
Tamam hadi hadi.
Tamam kab tamam basit kablomuz var.
Kablo mablo.
Önce ona bir gel.
Söyle.
dört tane kablo var.
Ee, birden fazla kırmızı kablo var mı?
Yok.
Seri numaranın son rakamı tek mi?
Bakıyorum hemen. Hayır.
Ee, son kablo sarı mı?
Hayır.
Bir tane mi mavi kablo var?
Evet.
İlk kabloyu kes.
Tamam şimdi bizim bu
Hadi.
bekle dur. Saat se- şey yaptı da. Şimdi eee renk paletimiz var. Biraz önce hani bir şey yanıp sönüyor demiş.
Tamam tamam sesler Va- var mı sesler?
Bakıyorum hemen. Yok. Yeşil yanıp sönüyor.
Yeşil.
Yeşil kırmızı.
Yeşil mavi.
Yeşil kırmızı sarı.
Yeşil mavi sarı. Hayır. Yeşil mavi kırmızı.
Tamam.
Oh çok korktum.
Yeşil kırmızı sarı mavi.
Yeşil mavi kırmızı sarı.
Tamam. Yeşil kırmızı sarı mavi mavi.
Yeşil mavi kırmızı sarı sarı.
Tamam. Şimdi frekansımız var. Geldim frekansa.
Tamam. Tamam. Bekle geliyorum ben de geldim.
Şimdi bak. Başını söylüyorum. Bir uzun iki kısa.
Tamam. Bir uzun iki kısa.
Evet. Peşinden de üç tane uzun.
Uzun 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 mu yani?
Evet. Bir uzun iki kısa. Peşine de üç tane uzun.
Bir uzun iki kısa. Hmm, bir uzun. üç bin beş yüz seksen ikiyi dene bakayım.
Yanlış.
Nasıl yanlış? Bir uzun iki kısa.
Bir, bir, bir yanlışımız var şu an.
Üç tane uzun. Demedin mi?
Bir yanlışımız var şu an. Bekle dur. Bir uzun.
Abi şu an beynim durdu dur. Bir uzun, iki kısa. Uzun, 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 uz, kısa, uzun, kısa, uzun, kısa, kısa, uzun, uzun. Abi baş şöyle ya. Ee, üç uzun yap bakayım. Bir. Üç uzun başta olsun.
Üç uzun başta olamaz. Öyle bir şey yok yani.
Ne kadar süremiz var?
Var da.
Uzun, kısa kısa. Tamam. Uzun, uzun. Şimdi bak ne oluyor biliyor musun? Bir uzun yanıyor, iki kısa yanıyor. Sonra
Tamam bekle. Bekle bir tane daha söylüyorum. üç bin beş yüz kırk beş.
oldu. Oldu bak.
Heh. Tamam iki tane oğlu varmış ya. Ben kaçırdım orayı.
Ya bak söylüyorum işte bak. Ben...
Tamam tamam sensin anladık ya.
Neyse bu kadar yeter. Ses oluyorum ben. Bir de kı- kısa olsun videolar ki.
Neyse arkadaşlar o zaman görüşmek üzere.
Arkadaşlar görüşürüz beyler.